Evet, başlattım şu an. Az önce girdim, yine bu oyundu ya.
Ya bu dönme dolaplara sinir oluyorum ya.
Ben de. Sen ne taraftasın?
Of lan.
Hayır. Aa, çok iyi oynadım orayı. Mükemmel. Ben galiba senden öndeyim başkan.
Ben çok iyi gidiyordum da biri benim tepeme zıpladı.
Ben bayağı iyi gidiyorum. Mükemmel bir atlayış. Allah, kendi kendime nazar değdirdim daha.
Allah. Tam nazar dedim, ben de uçtum yani orada.
Buradan sanırsam oraya gidilmiyor ya. Evet, o yuvarlak biraz uzak kalıyor. Az önce atladığım yuvarlak. Aynen, buraya gitmem lazımmış.
İkinci yere geçtim. Kaçıncı bölümdesin sen şu an?
Aa, tutturdum. Çok ilginç. Sanırsam yan yanayız diyeceğim. Yo, ben seni göremiyorum. Yoksun.
Allah. Yalnız bu oyunu oynarken kanser olacağız ha.
Ben galiba <laughs> aynen, sinir hastası falan olacağız.
Aynen.
Ben galiba bitirdim ya. Ben bayağı iyiyim ha. İlk 15-16'lardayım. Ben bitirdim.
Ben neredeyim tam olarak? Finish'e yakınım ama 17 kişi bitirmiş. Lütfen ben de bitireyim ya. Ya olmaz ya. Bitirdin mi sen?
Ben girişte seni <laughs> bekliyorum.
Nasıl girişte?
Final çubuğun kenarında bekliyorum.
Bitirmiyorsun yani. Abi ortadaki şeyler zıplıyormuş, zıplatıyormuş.
Hani neredesin sen?
Aa son, oğlum son yerde düştüm lan. Finish'e gelecek yerde. <laughs> Ay sokayım ya.
<laughs> Yalnız ben burada oyalanırken oyunu kaybedeceğim.
Bir tane yer kaldı, dur.
Yalnız var ya, bir kişi kaldı. Sanırım sen kaybettin ha.
Hı. Hı.
Derken ben de kaybettim. Finish çizgisinin önünde oyunu kaybettim.
Allah Allah.
Ya seni beklerken nasıl kaybettim ben bu oyunu?
Ya sorma ya. O en son yer var ya, orada kaldım düştüm ya.
<laughs> Ay, benimki çok saçmaydı, neyse.